Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Bugün Kurumlar Kupası çeyrek final müsabakaları oynanacak. Günün ilk maçında tabirle sağlık derbisine sahne olacak. yüz on iki acil ambulans ile Eğitim Araştırma Hastanesi takımları karşı karşıya gelecek. Geçtiğimiz hafta olduğu gibi yine bu haftada röportajlarımıza güne depremle başlıyoruz. Kahramanmaraşlı merkezli depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalan arkadaşlarımıza ve tüm ülkemize başsağlığı diliyoruz. Yanımızda Eğitim Araştırma Hastanesi'nin başarılı oyuncularından Cemre Özel var. Cemre Bey, mücadeleyi konuşacağız ama daha öncesinde tabii ki Adapazarı'da depremi bilen bir şehir olarak depremden bahsetmeden geçmemiz olmaz. Ne düşünüyorsunuz?
Yani e, asrın felaketi diye bahsediliyor deprem. on ili kapsayan, hatta on bir ili kapsayan bir deprem. Hani e, ölenlere başsağlığı, yaralara acil şifalar diliyoruz. Biz de sağlık camiasındayız. Arkadaşlarımız deprem bölgesine gitti. E, gerekli özverili çalışmalarında bulundular. Hepsine hani ellerine yüreğine sağlık. Keza yüz on iki de orada görevde bulundu. Arkadaşların ellerine yüreğine sağlık. Hani bir şekilde tekrar hayat devam ediyor. <laughs> Bir şekilde e, devam ediyoruz maçlara. Amacımız çeyrek finale geçip yarı finalde dostluk çerçevesinde yarı finale çıkmayı istiyoruz. Hani tekrar dediğim gibi ülkemizin başı sağ olsun. Hayatın bir şekilde devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz biz de. Hani Türk milleti olarak güçlü bir devletiz, güçlü bir milletiz. Elimizden gelen yardımı maddi manevi gösteriyoruz, göstermeye devam edeceğiz. Hani bu şekilde inşallah en kısa sürede bu yaralar sarılır. Hayat eskisi gibi devam eder diye temennide bulunuyoruz takım olarak.
Biz de bu zorlu mücadelede size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Bugün Kurumlar Kupası çeyrek final müsabakaları oynanacak. Günün ilk mücadelesinde yüz on iki acil ambulans ile Eğitim Araştırma Hastanesi takımları karşı karşıya geliyor. Maçlar öncesinde yine her zaman olduğu gibi Kahramanmaraşlı merkezli gerçekleşen depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize ve tüm ülkemize başsağlığı diliyoruz. Yanımızda yüz on iki acil ambulansın başarılı oyuncularından Aykut Yağcı var. Aykut Bey, depremle başlayalım isterseniz. Adapazarı da zaten depremi bilen bir şehir, yaşamış bir şehir. Ne düşünüyorsunuz?
Yani ülkemiz açısından, milletimiz açısından, insanlarımız açısından çok kötü bir durum tabii ki. İnşallah en yakın zamanda yaraların sarılmasını temenni ediyoruz. Rabbim vefat eden İnsanlarımıza başsağlığı, Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Maça gelirsek bir sağlık derbisine sahne olacak. Eğitim Araştırma Hastanesi ile karşı karşıya geleceksiniz. Kardeş takımınız, ne düşünüyorsunuz maçla ilgili?
Yani dostlukla geçeceğini düşünüyorum zaten. Herkes birbirini tanıyor. Her zaman hastalarla beraber iç içe olduğumuz için. O yüzden güzel bir maç olacak. Sonucu ne olursa olsun bizim için mutluluk verici olacak.
Biz de size ve takımınıza başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Bugün Kurumlar Kupası çeyrek final müsabakaları oynanıyor. Halihazırda yeni biten mücadelede yüz on iki Acil Ambulans ile Eğitim Araştırma Hastanesi takımları karşı karşıya geldi. Mücadeleyi yüz on iki Acil Ambulans takımı on bir beşlik skorla yenerek turu geçmeyi başardı. Yanımızda yüz on iki Acil Ambulans takımının başarılı oyuncularından Sinan Adak var. Sinan Bey bugün gol de attı. Kendisi turu geçmesinde yardımcı oldu takımına. Önce tabii ki depremden başlayacağız. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalan arkadaşlarımıza ve tüm ülkemize başsağlığı diliyoruz. Depremle ilgili ufak bir yorum aldıktan sonra maça geçelim isterseniz.
Merhabalar. doksan dokuz depremini yaşamış biri olarak eee, tabii ki çok durumu anlayabiliyoruz. Canını kaybeden vatandaşların başı sağ olsun diyoruz. Yaralılar acil şifalar. İnşallah bunu da atlatacağız. Maça gelirsek olursak iyi oynadığımızı düşünüyorum takım olarak. Rakibi de tebrik ediyorum. Onlar da iyi mücadele verdi. Ligden elenmiştik zaten. Kupada bari yarı finale çıktık. Finali hedefliyoruz. İnşallah sonuca ulaşırız.
Biz de size ve takımımıza başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Bugün kupa çeyrek final mücadeleleri vardı. Günün son mücadelesinde Asayiş F K ile Sosyal Hizmetler takımları karşı karşıya geldiler. Asayiş F K takımı rakibini mağlup ederek kupada yoluna devam ediyor. Yanımızda Asayiş F K takımının kaptanı ve başkanı Erdal Kökçek var. Erdal Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Önce depremle başlayacağız. Öncelikle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalan arkadaşlarımıza ve tüm ülkemizin başı sağ olsun diyoruz. Depremle başlayalım. Depremle alakalı yorumlarınızdan sonra bugünkü maçı değerlendirelim.
Türkiye'de böyle bir olayın olması gerçekten çok üzücü. Çok kişi, abilerimiz, kardeşlerimiz rahmetli oldu. Sağ kalanlar kaldı. İnşallah Allah'ım onlara acil şifalar verir. Rahmetli olanlar başı sağ olsun yakınlarının. Bir daha böyle bir felaketi yaşamayız Türkiye'de. Dünyada hiçbir yerde aslında yaşanmasın. İnşallah bundan sonra yaralar hep beraber birlik, beraberlik yapıp beraber saracağız. Allah'ın izniyle devam edeceğiz.
Maçla ilgili yorumlarınızı alalım. Ligde e, hikayeniz tamamlandı ama kupadaki devam ediyor. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, e, bu olaydan sonra uzun bir ara verdik. E, bizim takımdaki arkadaşlar e, inançlı. Biz de inançlıydık. Bugün bu maça çıkarken rakibin de gücünü biliyorduk. Arkadaşlarımız çok iyi mücadele etti. Rakip de iyi mücadele etti fakat e, hem biz daha sağlam oynadık hem de top biraz da bizi sevdi. Sağ olsun arkadaşlarına, eline emeğine. İşte e, yarı finale çıktık. İnşallah bundan sonraki maçlara bakacağız. E, inanıyorum gidebildiğimiz yere kadar devam edeceğiz. Ligde elendik ama e, kupada devam ediyoruz hayırlısıyla.
Çok da e, pozisyonu harcadığınızı söyleyebiliriz bugünkü mücadelede.
Aynen, e, kaleci iyiydi. E, çok kurtarışlar yaptı. Farklı olabilirdi fakat geri kalan ikinci yarı daha da toparlandı. Özgüven de artınca daha güzel bir maç geçti. Gollere devam ettik.
Biz de size kupa serüveninizde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Herkese başarılar.
Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Bugün Kurumlar Kupası yarı final müsabakaları oynanacak. Günün ilk mücadelesinde F C Katip'le yüz on iki Acil Ambulans takımları karşı karşıya geliyor. Yanımızda yüz on iki Acil Ambulans takımının kaptanı Selman Yazıcı var. Selman Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.
E, depremle başlamak istiyoruz gene. E, Adapazarılı bir insan olarak depremde yaşayan insanları anlayabilecek e, en iyi insanlar.
Kesinlikle doksan dokuzu yaşadık. Ee, ufaktık o zaman ama e, o görüntüleri hiç aklımızdan gitmiyor. E, bu depremde de çok üzüldük. Allah e, ölenlerimizin, e, şehitlerimizin diyelim, e, Allah rahmet eylesin. Hepsine çok üzüldük ve biz yüz on iki acil olarak, U M K ekipleri olarak, AFAD olarak hepimiz oradaydık. E, onları görünce daha da çok üzüldük. Elimizden geleni de yaptık çalışmalarımızla. E, o bizi çok üzdü. O yüzden bu tür faaliyetlerden eskisi kadar keyif almıyorum açıkçası kendi şahsım adına. E, ama yapacak da bir şey yok. Yüce Allah'ımızın da bir e, şeyle olan bir şey bu. Valla diyecek bir şey yok bununla ilgili ya. Çok üzgünüz. Ölenlerin, Allah ölenlere Allah rahmet eylesin diyorum. E, yakınlarına, kalanlara da başsağlığı diyoruz inşallah. E, böyle bir şey bir daha yaşanmaz. Ne diyelim.
Evet, maça gelelim. Ligdeki mücadelenin sona erdi. Artık kupa mücadelesiyle oynayacaksınız. Rakibinizin de lig mücadelesi yok. İki takım da tamamıyla maçı, yani konsantresini bu mücadeleye verecek. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Katiplerle daha önce karşılaştık. E, ligde karşılaştık. E, bu maçı aldık. Takımımız da iyi, yalnız bizim e, her sene olduğu gibi bu sene de sakatlıklarla alakalı çok başımız ağrıdı. E, bu maça özellikle çok sakatımız var, çok eksiğimiz var. Gene e, yedeksiz geldik. E, ama yeneceğimize inanıyorum. Hazırlandık çünkü bir tek maç kaldı. Buna hazırlandık. Bu maçı almak istiyoruz, kupayı almak istiyoruz. E, inşallah güzel bir maç olur. Ama dediğim gibi maçtan önce e, o fair play bizim için çok önemli. Onu hep gözettik. E, bu maçta da öyle olacak inşallah. Eğer onlar yenerse başarılar dileyeceğiz. Biz yenersek yolumuza devam edeceğiz inşallah.
Biz de bu mücadelede size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Bugün Kurumlar Kupası yarı final mücadeleleri oynanacak. Günün ilk mücadelesinde F C Katip'le yüz on iki Acil Ambulans takımları karşı karşıya geliyor. Yanımızda F C Katip oyuncularından Ahmet Eyüboğlu var. Ahmet Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Kolay gelsin.
Depremle başlayalım isterseniz.
Ya tabii deprem herkesi üzdü, bizi üzdüğü gibi ülkemizde. Ee, kötü bir olay. Hani ben burada değildim, yaşamadım ama tabii buranın insanı da etkiledi çok fazla psikolojik olarak. Yani tabii bir yandan da hayat devam ediyor. Hayata dönmek zorundayız. Ee, onun için depremde ölen herkese Allah rahmet eylesin. Yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Cümleten ülkemize geçmiş olsun diyelim.
Evet, ligde e, parlak bir performans ortaya koymadınız. E, bilmiyorum hatırlar mısınız ama Kayseri Erciyesspor da ligde çok kötüydü ama kupa finali yapmayı başarmıştı yıllar önce. Sizin de hikayeniz Kayseri Erciyes gibi final olacak mı bugün?
Ya inşallah olacak. Ligin başında dediğim gibi yani biz burayı her zaman e, spordan çok, bir başarı şeyinden çok bir eğlence, bir aktivite olarak gördük. Güzel bir organizasyon. İlk başlarda tabii dediğim gibi yani kadro sıkıntımız, e, sakatlıklarımız oldu. Sonradan yavaş yavaş takım toparlanmaya başladı. E, ligde tabii istediğimiz sonuçları alamadık. Ligden elendik ama kupada devam ediyoruz. Amacımız yine eğlenmek. Bir hırsımız yok. Yine çıkacağız, konsantre bir şekilde maçımızı yapacağız. yüz on iki acille biz gruplarda da karşılaşmıştık. Ee, orada mağlup olmuştuk. İnşallah bugün kazanırız. E, finale çıkarız. Onlara da başarılar diliyorum.
Bugün tam geldiğinizi görüyoruz. Yani bu e, tam bir kadro var. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Evet, bugün nadir tam geldiğimiz günlerden birisi. Birkaç tane de yedek oyuncumuz da var. En azından yorulursa dinlendirebileceğimiz. Onun için bugün güveniyoruz ve galibiyete de inanıyoruz. İnşallah öyle olur. Olmazsa da canımız sağ olsun. Güzel bir eğlenmiş olacağız yani.
Biz de bu zorlu maçta size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Bugün Kurumlar Kupası yarı final mücadeleleri oynanıyor. Günün ikinci mücadelesinde Asayiş F K ile İl Tarım takımları karşı karşıya gelecek. Geçtiğimiz hafta oynanan maçlarda Asayiş F K Süper Lig ekibi Sosyal Hizmetler takımını beş birlik skorla yenerek adını yarı finale yazdırmayı başarmıştı. Yanımızda Asayiş F K'nın başkanı ve kaptanı Erdal Kökçek var. Erdal Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Geçtiğimiz hafta iddialı bir takımı yendiniz. Süper Lig'de yarı finale çıkmış bir takımı yendiniz. Bugün de yine final oynayacak bir İl Tarım var. Ne düşünüyorsunuz?
Geçen hafta takım ilk önce kutlarım, iyi bir performans sergiledi, inanmıştı. Güzel maç oldu, yendik farklı. Bu hafta da yarı finale çıktık. Ee, İl Tarım rakibimiz. Onlar da çok kuvvetli bir takım.
Amacımız e, onları da yenerek e, finalde devam etmek. E, bu haftaki e, en büyük handikapımız iki tane kalecimiz sakat olunca otomatikman oyuncudan bir tane kaleci ayarlamak zorunda kaldık. Arkadaşlarıma inanıyorum, güzel mücadele olsun, centilmen şeklinde. İyi olan kazansın. E, İl Tarım'a da her iki kulvarda da başarılar diliyorum.
Ben, biz de size ve takımımıza başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Bugün Kurumlar Kupası yarı final mücadeleleri oynanıyor. Günün ikinci mücadelesinde Asayiş F K ile İl Tarım takımları karşı karşıya gelecek. Yanımızda İl Tarım'ın başarılı stoper oyuncularından Yusuf Ateş var. Yusuf Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Bulduk, sağ olun. Teşekkür ederim.
Sezon başından beri kusursuz bir performans ortaya koyduğunuzu söyleyebiliriz. Hem lig hem kupa çok iyi bir performans. Kendi liginizde, kulvarınızda e, finale çıktınız. İkinci bir final bugün olur mu?
Yani inşallah onu ümit ediyoruz. Ee, yani temkinliyiz ama e, kendimize de güveniyoruz aynı zamanda. Ee, yani takım oyunumuza sadık kaldığımız müddetçe bunu da başarabileceğimize inanıyorum. Yani e, bugün finale çıkarız diye düşünüyorum.
Biz de zorlu mücadelede size ve takımınıza başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi çalışmalar.
Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Bugün Kurumlar Kupası yarı final mücadeleleriyle oynanıyor. Halihazırda yeni biten ilk mücadelede F C Katip takımı yüz on iki Acil Ambulans takımını beş iki yenerek adını finale yazdırmayı başardı. Lig performansı parlak olmasa da bizlere yıllar öncesinin Kayseri Erciyesspor'unu hatırlattı. Kayseri Erciyesspor da iki bin yedi yılında lig düşmesine rağmen kupada final oynamıştı. Yanımızda F C Katip takımının başarılı oyuncularından ve genel kaptanlarından Mehmet Sarıoğlu var. Mehmet Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün oynamadınız ama müthiş bir performans rakibinize karşı takımınız gösterdi.
Takımımıza çok güveniyoruz biz. Takımımız gerçekten harika bir takım. Ligde evet kötü başladık. Kötü gitti. yüz on iki acil maçında da çok saçma şeyler oldu. Kötü goller yedik, kötü bir oyun sergiledik. Takımımız eksikti. yedi altı gibi bir mağlubiyetimiz vardı. O yüzden yüz on iki acil maçının bize kupada yarı finalde gelmesi bizi daha da maça motive etti. Biz zaten iyi takımız. Bu sene belki biraz şanssızlıklar yaşamış olabiliriz ama biz hani iyi takım olduğumuzu kupada ilerleyerek zaten gösterdik. Şu an finale çıktık. Çok mutluyuz. Takımdaki bütün arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Harika bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum. Herkes üstüne düşeni yaptı. Takımımız da uzun zaman sonra tam kadro olarak maça çıktı. Bunu da dikkat çekmek istiyorum. Seneye Kurumlar Ligi'nde de gereken eski günlerimize geri döneceğimize ben net olarak eminim. Kupayı da Allah'ın izniyle Final maçında alıyoruz. Kupa Beyi olarak devam ediyoruz. Kupa bizim olacak. Mutluyuz. Herkese teşekkür ediyorum. Karşı takımı da tebrik ediyorum. Başka da ekleyecek bir şeyimiz yok. Hayırlı olsun bizim için. Finalde de inşallah kupayı alıp bu işi başarıyla taçlandırıp bitiriyoruz.
Tam kadro dediniz. Genel olarak ya hiç tam göremedik. Aslında te- test edemedik bu F C Katip takım aslında daha fazlasını yapar düşüncesi de hakimdi. Takımınızın aslında genel e, performansını ölçmek için de bu sezon tam test değil diyebiliriz yani.
Ya kupa maçlarının bazıları evet takımımızın takım kadrosunun tam olduğu, keza bugün takım kadromuz tamdı. Kalitemizi gösterdik. Kaliteli ayaklarımız var. Kalecimiz iyi, savunma oyuncularımız iyi, hücum oyuncularımız iyi, orta sahamız iyi. Bizim her yerimiz gerçekten her oyuncumuz çok iyi. Ya kötü günler geçirdik evet. Kalitemizi sizin de dediğiniz gibi seneye gösteririz tekrardan. Bu sene de kupayı alırız zaten biz. İnanıyoruz. Alacağız inşallah. İnanan, kendine güvenen bir takım var. Tam kadro olunca neler yapabileceğimizi herkes gördü. Herkesi tebrik ediyoruz. Finalde görüşmek üzere diyoruz.
Biz de finalde size başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.